Kurtlar çok farklı. Çekingen ve ürkekler. Fakat kendi aralarında genç kurtlar bile yavru köpekler gibi oynaşıyorlar. Bu görüntü yüzyıllardır anlatıla gelen kurt hikayelerine hiç uymuyor. Kurdu yakından görmek istiyorsanız ya hayvanat bahçesine gitmelisiniz ya da iyi bir dürbün almalısınız.
I think it's too late for that ski.
Doug Smith kurtlarını aramaya çıkarken nadiren yalnız oluyor. Amerika'da birçok kişi ona kurt aramada eşlik ediyor. Onlara kurt gözlemcileri deniliyor ve Doug bu insanların sayıları arttıkça projenin devam edeceğini biliyor. Kurtları gözlemlemeye başlayan bir insana saldıran kurt hikayelerinin birer yalan olduğunu hemen anlar. Ki Amerikan tarihinde buna dair bir kayıt zaten yoktur. Bir çiftçinin ya da çobanın kurtlardan nefret etmesi mümkün olabilir. Fakat kurt gözlemcisi onları ancak ve ancak sever. Amerika'da hayranlık budur. Amerika'nın birçok eyaletinde ve şehrinde arabaların arkasında bir kurdun adı bulunur. 21 numaralı kurt, erkek. Star bile olsanız her şeyin sonu vardır. Liderliği zedelenmiş ve emri altındakiler kendi kararlarını vermiştir. Artık sürüsünün dağılmasına engel olamaz. Gerçi hala ona sadık kalan bir alfa kurdu var ama son günlerde onu hep yalnız görüyoruz. Acaba dişiye bir şey mi oldu? Yoksa ayrıldılar mı? Kurtların akrabası olan çakallar da aynıdır. Sürünün lideri güçlü değilse sürü de zayıf demektir. Çakallar küçük sürüler halinde yaşar. Kurtlardan arta kalanları genelde üçerli gruplar halinde yerler. Fakat sonradan ortaya çıkan bu beşli grup saldırıya hazır biçimde yaklaşıyor. Üçlü grup kaçmak zorunda. Gerginlik anında hayatta kalmak için önce alttan almak ve sonra kuyruğu kıstırıp kaçmak gerekir.
Bizonlar için etrafta kurtların olmaması büyük bir lütuf oldu. Böylece yırtıcı hayvanlara av olmaktan kurtuldular ve sadece kışın zorlu koşullarıyla mücadele ettiler. Kendilerini toparlayıp eski güçlerine kavuşmak için yaklaşık 70 yılları vardı. Kurtların nüfusu da bu sürede hızla arttı ve sürüler kalabalıklaştı. Böylece Yellowstone'un her yerine yayıldılar. Sürüden ayrılmak her genç kurt için tehlikeli olsa da bazen gereklidir. Genç kurtlar yeni yaşam alanları ve eş bulmak için sürüden ayrılırlar. Günümüzde bu bir sorun çünkü park alanının dışına doğru gitmeleri gerekiyor. Bu nedenle de insanlarla karşılaşma ve onlarla sorun yaşama ihtimalleri artıyor. Doug bu durumu sürekli gözlemliyor. Bizonlar için de buna benzer sorunlar söz konusu. Şu sıralar parkta yaklaşık 3500 hayvan yaşıyor. Bizonlar burada yaşamaya başlamadan önce her kış vadiden aşağıya inip dağların arkasına doğru göç ederdi. Bazıları göçü bugün de deniyor. Fakat çiftlik sahipleri bizonların boynuzlarıyla hayvanlarına zarar vermelerinden korkuyor. O nedenle park alanının dışına çıktıklarında vurulmaları ve yeniden nesillerinin tehlikeye girmesi söz konusu. Bundan dolayı bizonlar artık koşullara alışmak zorunda.
Lamar Vadisi'nden yine bir ses, bir işaret yükseliyor. Suyu donmuş olan nehrin kıyısında. Bu o olmalı, 21 numara. Görünüşe göre yine yalnız. Artık Nisan ayının başındayız ve nihayet bahar yavaş yavaş kendini göstermeye başlıyor. Lamar Nehri'nin üstündeki buz tabakası gittikçe inceliyor ve karlar eriyor. Kıştan kalan kurbanlar görünür hale geliyor. Bu bizon kendini kurtarmaya çalışsa da belli ki gücü yetmemiş. Su tekrar akmaya başlar başlamaz kunduz kendini suya atıp ortaya çıkıyor. Eriyen karın suyu yavaşça vadiye akıyor ve karla kaplı alanlar sadece tepelerde görülüyor. Beyaz başlı deniz kartalı kış kurbanlarından birini bulmuş. Kar yerden kalkıp görüşü açıldığında daha da rahat edecek. Kışın zorlu koşullarını yenip hayatta kalmak güç veriyor. İlk güç denemeleri başlıyor. Ayrıca küçük yarışlar. Ve bahar geldi.
Genç kurtlar da güçlerini sınamaktan hoşlanıyor. Ve kardeşler arasında yaşanan küçük oyunlarda güç kazanmayı öğreniyorlar. Çünkü sürüde sadece en tepeye gelen dişi alfa kurt olup doğurabiliyor. Lamar Vadisi'nin yüksek bölgelerinde bile artık kar tamamen kalkmak üzere ve bir kişi önümüzdeki haftalarda olacakları merakla bekliyor. Özellikle de 21 numarayı merak ediyor. Bugüne kadar yetiştirdiği yavruların sayısı parktaki kurtlardan fazladır. Sürüye katılanların uyum sorunu yaşamaması belki de bu yüzden. Normalde tek başına yollara düşen bir kurt ya çok gençtir ve kendi sürüsünü oluşturmanın yollarını arıyordur ya da çok yaşlıdır ve ölümünü ücra bir köşede yaşamak için uzaklaşıyordur. Ama anlaşılan 21 numaranın çok farklı bir nedeni var. Bu kokular kurtlara ait. Onun sürüsünde yer alan kurtların kokusu. Belki de bu kokuları koklarken onları hafızasına kazıyıp yanında götürdüğü unutulmaz hatıralardan biri haline getirmeye çalışıyordur. Doug, 21 numaranın son günlerdeki tavırlarının ne anlama geldiğini biliyor. Tavırlarındaki kararlılık ve koşusu onun henüz kaderine boyun eğmeyeceğinin göstergesi.
Birkaç çakala haddini bildirmeye gidiyor. Kurtların dönüşüyle çakalların neslinin tükenebileceği düşünülüyordu. Fakat sonuç korkulduğu gibi olmadı. Kışın kurtların oluşu işe yaradı ve kurtlar sofrasının artıkları onlara daha fazla yiyecek çıkmasını sağladı. O yalnız bir kurt olsa da çakallar onunla yemek için kapışmayı göze alamıyor. Çakallardan biri cesaretini toplayıp uzaktan kafa tutmaya başlıyor. Yaşlı kurt yemekle fazla oyalanmıyor. Sanki nehri geçmek için acelesi var gibi. Yanında taşıdığı bir şey yüzünden olmalı. Ağzında avın arka bacağı var. Onu yememesi ve taşıması da bir tek anlama geliyor. O bunu eşine götürüyor. Bu durumda zaten günlerdir 42 numaranın ortada görünmeyişini açıklıyor. O yuvasını yaptı ve muhtemelen yeni yavrular da doğdu. 21 numara bir kez daha yavruları yaşatmak ve yetiştirmek için çaba sarf edecek. Eşine yemek taşıyacak ve eşi de yavrularını besleyecek. Artık cadde bile 21 numara için engel değil. Yeni yuvaya doğru ilerlerken küçük bir mola verme zamanı geldi. Bir an duraksayıp geriye bakıyor. Yardım edecek hiç kimse yok. Yavrular biraz büyüdükten sonra gelecek yaz tekrardan sürüye katılıp katılmayacaklarını zaman gösterecek. Ama şimdi harekete geçmeli. Yuvada onu bekleyen anneye yemeğini götürmek gerekiyor.